Evet, şu anda Ankara'dayız değerli Millet Gazetesi takipçileri. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Millet Kütüphanesi Kongre Salonu'ndayız. Şu anda Batı Trakya Türklerinin unutulmaz lideri Doktor Sadık Ahmet için çok önemli bir anma programı düzenleniyor. Misafirimiz değerli oğlu Levent Sadık Ahmet. Kendilerinin duygu ve düşüncelerini almak istiyoruz. Buyurun Levent Bey.
Öncelikle iyi akşamlar. Millet sizlere, basınımıza teşekkür ediyorum. Bizleri bu gece de yalnız bırakmadınız, o kadar yoldan geldiniz. Tabii bizim ailemiz için çok anlam yüklü bir gece. Yani duygularımızı çok zor kontrol ediyoruz. Konuşmakta gerçekten güçlük çekiyoruz ama işte Sadık Ahmet'in haklı mücadelesi 75. doğum yıl dönümünde dostum Abdullah Eren'in Yurtdışı Türkler Başkanlığı böyle güzel bir organizasyonla Sadık Ahmet'i hem Batı Trakya Türklüğüne bir armağanla kitabını hediye etmiş oluyor hem de tüm Türk dünyasında. O yüzden emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Biz çok gururlu ve mutluyuz. Ben hakkımı Abdullah Eren'e helal ediyorum.